PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki birkaç gündür Habertürk'ün eski genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy'un da içinde olduğu bir dizi isme yönelik başlatılan uyuşturucu soruşturması genişledi. Ersoy'la birlikte birçok ünlü isim hakkında da tutuklama ve gözaltı kararı verilmişti. 18 Aralık sabahı yapılan operasyonlar kapsamında hakkında gözaltı kararı verilen isimlerden biri de Şeyma Subaşı'ydı. Yurt dışında olduğu öğrenilmiş ve hakkında yakalama kararı çıkmıştı. İşte bu konu kapsamında kendisinden bir açıklama geldi dün akşam. Nasıl bir açıklama yaptı, neler söyledi, haberin detaylarına birlikte bakalım. Şeyma Subaşı'dan açıklama geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Subaşı şu ifadeleri kullandı. Hakkımda çıkan haberlerle ilgili bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Şu anda yurt dışındayım. Kısa zamanda ülkeme döneceğim. Döndüğüm zaman daha detaylı bir açıklama yapabileceğim. Sevgiler diyerek kısaca bir bildiride bulundu.